Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Bugün yanımda Efe var. Efe'yi biliyorsunuz, dünkü videoda bayağı bir ses çıkmıştı. O yüzden konuşamamıştım. Dünkü video biraz karmaşık olmuştu. O yüzden arkadaşlar Efe'nin sesini şimdi açmayacağım. Maçtayken açacağım ve sesini az bir şey kısacağım abi. Şimdi birlik oynayacağız. Kazanana kadar full oynayacağız abi. Bu bir challenge. Challenge'ı koyuyorum abi ortaya. Kazanana kadar full oynuyorum abi. Evet. O zaman başlayalım. Video hala like atmadıysanız atabilirsiniz. Bekliyorum yani. Atabilirsiniz yani. <laughs> Atmayanlara da teşekkür ediyorum. Atanlara da teşekkür ediyorum. Neyse.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, bu arada 30 abone olduk arkadaşlar. Düşersek büyük <laughs> düşmeyelim abi, <laughs> düşmeyelim.
Welcome to PUBG Mobile.
Aa, geldi. Hayırdır bro, bana mı yumruk atacaksın? Gel gel. Gel, şu an tavaladım bro. Şu an tavaladım. Bakalım ben tavalayabilirim. Çok merak ediyorum. Hala arkamda mı? Hala arkamda. <laughs> Manyak. Ben sana vururum, sen bana vuramazsın ha.
We will be taking off soon.
Lan bak bak oğlum, manyak mısın ya?
Be prepared.
Sen kim vuramıyorsun ha sen. <laughs> Abi bir kere bile geçiremedim var ya. Şunu da al. Efe'nin sesini ananı. Şöyle açalım. Tamam, tertemiz. Evet. Düşmüşüm yapıyorum bu.
Watch out! Marked a location.
Gelen var mı? Gelen var. Gelen var. Sol kapısına göre gelen var. Ha, efendim güzel söyle ya. Niye? <laughs>
Watch out!
Ha, 2 dakika bir şey söyle.
Tamam sen söyle kulağım değil. Allah. Adamlar geldi. Ben onu mu söyleyecektim ya?
Evet.
Ben de diyorum ne diyeceğim. Allah. Ben Berry'le elimize alalım. Arkadaşlar ben şimdi bu saatten sonra konuşmayacağım. Sadece oyun oynayacağım. Onu baştan bir söyleyeyim. Oyuna konsantre olmalıyım ve konuşurken ses kasamıyorum. O yüzden konuşmayacağım. Şimdi bunu şimdilik söyleyeyim dedim. Evet, iyi seyirler.
Evet çekelim.
Niye açmadın?
Watch out!
Ben açmıyor ki, ben açtım. Patladı. Neredesin sen? Hayır. Tamam o gitti. Tamam, çok güzel. 2 kilimiz var arkadaşlar. Böyle devam edelim. Hayır. Arkamda bir kişi var. Onu aklımda tutun. Lan. Oğlum ne oluyor ya? Bütün sessiz ya. Mola çıkardı. Gider var. Abi şaka mısın ya? İki seviye çanta verir misin oğlum bana? Oyun. Bana bir iki seviye çanta. Aha.
Abdurrahman.
Aa gerçek. Abi gerçek oyuncu arkadaşlar. Bot sandım, gerçek. Ananı.
Abdurrahman öldürdüm.
Bot zannettim arkadaşlar. Çık lan.
Form up on me. I need consumables.
Şerefsiz. Şurada.
Watch out!
Hayır hayır, tek şeylerle konuşuyor. Ya sen beni konuşturdun da konuşasın geliyor. Sus bir.
Watch out!
Arkadaşlar biliyorum adam orada. Oy RP açmış şerefsiz. Abi bundan mı uğraşacağım ya? Ben dalacağım. Oyuncuna gel.
Aha. Lan. Helal. Sizi öldürün, ben lootunuzu alırım beyler. Lan. Ya oğlum botçuk ya.
İçeride bekliyorum.
Botçuk. Lan. Oğlum. Botçuk.
Ama kıyafeti yoksa belki bot değildir.
Bot bot. Lan. Karda mısın lan? Oğlum bu nerede? Abi bot.
Işınlandı herhalde.
Aha. Gerçek adam. Gördüm. Göster bir de bana. Bak bak sardı sardı.
Peki kalmasana yapıyorsun.
Şerefsiz. Oldu beni.
Head toward this point.
Gitmiyorlar. Buralarda bir yerde lan. Lan bot mu? Lan! Lan Efe! Ne? Şaka mısın? Efe'yi kim öldürdü lan?
Evet.
Efe'nin M4'ü var mı? Efe! Helal kardeşim. Oo çift. <laughs> Hayır hayır hayır. Lan! Burada bir yerde. Şuradan çıkıyor. Gördün mü? Karşıdaki evde.
Watch out! Form up on me.
Bir çektik döveyim Kaç tane yapayım da bomba da yapayım. Yüzünü atayım. <laughs> Ya sen şimdi ben orada seni yakmam mı? Hı? Beni içeride halay çekiyordu. Araba mı geldi? Abi peşine mi oynuyorsunuz? Allah aşkına gösterinsene ya. Ananı avradını ha. Altımızda da keyifli keyifli araba sürüyor. Allah Allah. Nasıl bir tarikata denk geldim ben? Göster lan. Aha gösteriyor. Ya nereye gidiyor? Allah. Ananı. No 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 no. Gel bana, gel bana gel. Gel gel içeri gir, içeri içeri, hayır içeri içeri içeri. Gel gel gel. Gel. Gel tam buraya gel. Gel. Tamam tamam. Tamam. Tertemiz. Şerefsiz bitmeye oynuyor. Buraya rushlıyor. Rushlıyor abi burada. Aha arkadaşlar mermi sayısına bakın. Çok güzel bir sayı ya. <laughs> Onlar şuradan sıktılar. Bana dağda, şu karşı dağdan sıktılar. Da. Nerede bu pijameler?
Ölmüş ne?
Çok güzel. Arabayı baydın. Yumruklayacağım. Dur. O gerçi bu da aratmış lan. Sal bana. Ben yumruklayayım, okey? Ananı avradı. Çok güzel. Lan. Adamsınız var ya. Kolluyorum artık. Aha. Şerefsizler işinizi yapın.
Neyse arkadaşlar. 4 kişi kaldı. 5 killimiz var. Genelde çok fazla kill yaparım da. Adam yok. Aha drop var ileride. Drop'ta neyse adam olabilir. Abi ama <laughs> daha demin bayıldım ya. Daha demin o şimdi bana yakın olsaydı beni bitirirdi. Yani gidiyorduk az kalsın. Kısacası gidiyorduk. Şöyle bir boostumuzu basalım.
İçecek içme sesi geldi.
Aa. Aa, araba geliyor. Geliyor. Kimsiniz lan? Adam ben görmedim hiç ha. Çık lan karşıya. Böyle bitirirler oğlum. Böyle bitirirler, tamam mı? Böyle bitersin aslan parçası, yürü bakayım. Yazdım senaryonu oğlum. Senin senaryonu ben yazdım. Sen kimsin oğlum? Kur baba. Kur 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 kur. Nereye kuralım? Kur baba. Zafer bayrağımız olsun bu. Nereye kuralım? Burası olmuyor, çok güzel. Yeşil olması lazım değil mi? Anasını sahibinin içinde olmuyor. Oğlum, ha. Koy baba. Koy. Zafer bizim usta. Siz kimsiniz lan? Böyle pozumuzu da alalım. Gelin. Yanıma gel. Heh. Bu kadar usta. Ben bir bakalım. Arkadaşlar. Güzel, artı 27 güzel aldık. Toplam bir dakika.
Oo.
Toplam 1 kaç idi? 4 5 6 6. Toplamda 12 kilimiz arkadaşlar. Güzel maçtı. Ben eğlendim.
Anas uca basıyor. Saçına bak.
Yani olabilir olabilir. <laughs> Bizi hiç alakadar etmez. Bu bizi hiç alakadar. Evet arkadaşlar bu kadardı. Ama ben <laughs> içimden geldi. Bir dakika şunu bir alalım.
Oha sana ne verdi oğlum?
<laughs> Yok geri zekalı.
Sana uca verdi ben gördüm.
Aa, RP açanlar için geçerli. Biri var. İkisi yok.
Ananas, anas. Git. Önümüzdekiler kabul et. Evet arkadaşlar, bir elde şey oynamak istiyorum.
Aynen sıkıldım.
Bir elde ambar atalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi ambar moduna geçiyorum. Hiç konuşmayacağım diyeceğim ama yine de konuşacağım. Değil mi?
Bu arada akşam ben de video çekeceğim.
Gizem de kanalına kaç aydır, 2-3 aydır video yüklemiyor. O da yeni kanalına, yani ilk açtığı kanalına ikinci videosunu yükleyecek. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Açıklamada da link var. Gidip abone olun. Evet. Şimdi arkadaşlar bir ambar daha atıyoruz. Efe'nin zaten bağlantısı kopmuş. Sen bir Efe lobi çek kardeşim. Evet. Bir ambar atıyoruz. Ondan sonra videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Let's go.
Babuş neredesiniz? M4 oynayacağım aga.
First point for the red team!
Bunlar seni çıtır çıtır yerler.
Bunlar nerede? Hadi be.
Bunlar çıtır çıtır.
Hadi be kardeş.
Ya boş ver, bu yapma bana.
Lan bu gibi lan. Göstersene gevşek. Göstersene lan.
Nice shot.
Göstereceksin oğlum, beni seni göstereceksin. Göstersen lan.
Reloading.
Onun sonu göstereceksin işte.
Killing spree for the red team!
Hadi be oğlum. Şöyle çok istiyorum. Kahrolmuşlar. Al sana bombe. Patla sen be. Bir tane. Ne oldu bomba? Tamam helal. Patlamadı, çok güzel. Arkalamam yok mu bunlar arkadaşlar? Bunlara bence...
Kill. Cover me.
Hadi be oğlum. Çok güzel oldu ya.
Killing spree for the red team!
Al.
Reloading.
O kör oldu, kör oldu, kör oldu. Kör olmamış. Oo! Oğlum şaka mısın lan? Adamlar içimizden geçti yalnız ha.
Cover me. Expired.
Killing spree for the red team!
Gördüm.
The red team is in the lead.
Güzel.
Nice shot! Reloading!
Lan nerede? Full açacağım. Hayır hayır, mermi bitti, mermi bitti. Ya mermi bitti, geri zekalı, mermi bitti lan.
Cover me!
Tahmin ettiğim yerde.
Reloading!
Patlama. Ay. Kilimi çalan hangi şerefsiz?
Cover me!
Gel babuş. Hadi be. Oğlum Airsoft çok hızlanmış ya.
Dead! Reloading!
Kör ol.
Nice shot! Cover me!
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi dürbünü niye açıyorsun? Geri zekalısın.
Reloading!
Böyle güzel bir sprey atan var mı arkadaşlar? Ben çok güzel sprey atıyorum. Adam orada çıktı.
Cover me!
Al onu. Abi canım yok. Kaç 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 topuk. Gördüm. Bana bir daha göstersene.
Ya kasma.
Expired! Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Target down! Nice shot!
Oy bebek gibi vurdum. Oy. Hepsi attım ölmedi ya. Aa maçı döndürür müyüz? Patla. Ya hayır hayır, dürbünü açıyorum salak gibi. Aa canı bir, canı bak, canı bir dese var ya ben de değilim abi. Canı bir.
Killing spree for the blue team!
Red team victory!
Abi ya bombayı iptal edemedim oğlum. Güzeldi. Güzeldi. Baya baya güzeldi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlara teşekkür ederim. Abone olanlara teşekkür ederim. Like atmayanlara teşekkür ederim. Like atanlara teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Benden bu kadarlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.